Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeklinden de anlaşılacağı üzere kozalak kurabiyesi yapacağız. Buram buram tarçın kokan zencefilli, çok lezzetli bir kurabiye. Kesinlikle denemelisiniz bu tarifi. Malzemeler ayrıntılı bir şekilde yazıyor olacak. Hadi yapmaya başlayalım. 100 gram tereyağı oda ısısında, bir tane yumurta, 60 gram bitter çikolata benmari usulü eritilmiş. Şöyle bir karıştırıyorum. Hepsini sıyırdım çikolatamın. Tereyağını da eziyorum iyice. Bir çay bardağının 1/4'ü kadar sıvı yağ. Yarım su bardağı şeker, toz şeker. Klasik bardaklardan kullanıyorum hep. Şöyle bir karıştırıyorum şekerimi de. 2,5 su bardağı da un kattım. Bir kaşık iki kaşık oynayabilir bu miktar. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Bir silme çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı tarçın, çay kaşığının ucuyla da zencefil kattım. Bunların miktarını artırabilirsiniz tarçın ve zencefilin. Size kalmış. Ben yeterli buluyorum bu kadar. Spatula ile karıştırmaya devam ettim. En son elimle de iyice karıştırdım. Böyle yumuşak bir hamur oluyor. Streç filme saracağım hamurumu. Yarım saat buzdolabında dinlendirdikten sonra hamuruma şekiller vereceğim. Sardım. Şimdi dinlendirmeye gönderiyorum. Evet. Yarım saat sonra hamurumu açtım. Şimdi şekillerini vereceğim. Bir ceviz büyüklüğü kadar alıp elimle şu şekilde yassı bir şekil veriyorum. Hamurumun hepsini yaptım. Yine bıçakla üstünü kesiyorum. Yatay şeklinde.
Evet. Hepsini yaptım. Fırına gönderilmeye hazır. Fırınımızı önceden ısıtıyoruz 175 derecede. 15 dakika kadar pişiyor. Değişebilir tabii bu süre. Pişti ve soğudu. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeriyle süslüyoruz. Gerçekten yapması çok keyifli, yemesi de çok keyifli bir kurabiye. Kesinlikle yapmalısınız bu tarifi. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Tarifi deneyenlerden de yorum bekliyorum. Görüşmek üzere.